İlkokul üçüncü sınıf talebelerinin olduğu katta pencere önünde toplanan çocuklardan birisi parmağını göstererek bağırdı. "Ahan da eşek geliyor!" Veletler birbirinin üstüne çıkarak pencerenin üstünde zıplamaya başladı. "Hani eşek? Nerede eşek? Çekil ya! Ben de göreceğim. Ne yanda eşek?" Okulun önündeki asfaltın karşı kaldırımında yaşlı bir adam tıpkı kendisi gibi ihtiyar bir eşeğin üstünde ağır ağır ilerliyordu. Çocukların şamatalarını duyunca başını usulca kaldırıp kasketinin altından okula doğru baktı. "Duydun mu bre Kaküllü?" dedi acı acı gülümseyerek. "Kızancıklar benden çok seni bilirler. Galatasaraylı Gomiz'den meşhursun." Okul bahçesindeki nöbetçi öğretmen "Girin bakayım içeri çabuk" diye seslendi. "Düşeceksiniz şimdi." Çocuklar birer ikişer pencerenin önünden ayrılırlarken kravatını düzeltir gibi yaparak eşeğiyle yoldan geçen adamı göz ucuyla süzdü. Çocukların hayret edeceği kadar var diye iç geçirdi. Yanına sokulan okulun hizmetlisine merakla sordu. "Hasan Efendi, sen buranın yerlisisin değil mi? Kim bu adam? Her sabah bu saatte eşeğiyle asfaltın kenarından geçiyor." "Bizim Osman Aga'yı mı söylersin? Boş ver gitsin," cevabını verdi umursamaz bir sesle. "Papazköy'ün eskilerinden bir o kaldı. Zifi Osman deriz biz ona." Öğretmen okulun bulunduğu mahallenin bir zamanlar Papazköy ismini taşıdığını, Selanik mübadillerinin gelmesinden sonra adının Hasköy diye değiştiğini ama halk arasında hala eski adıyla söylendiğini biliyordu. Ama yaşlı adamın lakabını anlayamamıştı. Zifir mi? O da ne demek diye sormaktan kendisini alamadı. Eskiden buralarda herkes tütüncülük yapardı. Yaş tütünü elleyince eline macun gibi bir şey bulaşır. Tadı zehir gibi acıdır. Yıkayınca kolay çıkmaz. Yediğin ekmeğe bile bulaşır. Te öyle nalet bir şeydir. yirmi senedir buralarda tütün eken kimse kalmadı. Aha bir bu Osman Aga var işte. Tütüncülükten vazgeçmedi diye konu komşu ona Zifir Osman der. Dudak büktü öğretmen. Kimi kimsesi yok mu bu adamcağızın da hala tütüncülük yapıyor? Yok be ya. İhtiyacı olduğu için değil, arsası var. Saplantıdan devam ediyor tütüncülüğe. Hanımı iki sene önce öldü. Bir kızı var, çarşıda oturuyor. Buralara pek gelmez. Damadı da avukat galiba, çok zenginmiş.
Bu arada yaşlı adam okulun bahçesindekilerin onun hakkında konuştuğundan habersiz biraz ötede apartman daireleri arasında kalmış küçük bir arsanın önünde eşeğinden indi. Arazinin asfalt cephesine doğru dikilmiş levhayı görünce irkildi. Üzerinde sahibinden satılık arsa yazıyordu. Altında da damadının telefonu vardı. Okkalı bir küfür savurdu. Levhayı çekiştirerek söktü, bir kenara attı. Eşeğin yularından çekiştirerek bir çalı dibine bağladı. Sonra arsanın içine sıralanmış fideliklere göz gezdirmeye koyuldu. Topraktan uç veren tütün fideleri yeterince canlanamamışlardı. Apartmanların gölgesinden güneş görmüyor ki fidecikler, diye mırıldandı. Kasketini çıkarıp yan parseldeki sekiz katlı apartmana baktı. Ey gidin Mürsel Aga, dedi. Senden bu tarlada tütün ekerken ne komşuluk ederdik. Ne oldu da sattın güzelim yeri? Lokum gibi toprağın üstüne diktiler beton yığınını. Başını iki yana salladı, sonra fidelerin arasından boy gösteren ayrık otlarına girişti. Neden sonra tekrar ayağa kalktı, eşeğine atlayıp evine doğru yola koyuldu. Henüz birkaç adım gitmişti ki ceketinin cebinden eski model bir cep telefonu çıkardı. Kayıtlı numaralardan kızının telefonunu buldu, arama düğmesine bastı. Dördüncü çalışta "Efendim baba" diye bir cevap geldi. Zifir Osman kızına verdi veriştirdi. Aç mısınız, açıkta mısınız? Tarlamı, malımı, mülkümü satmak için ölmemi bari bekleseydiniz kızım. Ama baba, dedi kızı telefonun öbür ucundan. Tarla değil ki artık oraları. Belediyeye git bak, hepsi arsa oldu. Başlatma arsandan. Ben yetmiş senede tütün ektiğim yeri sattırmam. Damada söyle attırmasın kafamın tasını. Fideler hele bir büyüsün, bu senede tütün ekeceğim. Ama baba, sus! Ben ölürsem te o vakit satarsınız, ister savarsınız yerleri, anladın mı? Babacığım sen niye yoruyorsun bu yaşta kendini ya? Müsaade et, kat karşılığı satalım. Sana da şöyle doğal gazlı, geniş, güzel bir daire düzeriz. Azıcık rahat et. Tütün diye tütün oldun çıktın be baba. Elbette öyle yapalım. Ben kalorifere yaslanır, televizyona bakarım, kaküllüyü de balkona bağlarız artık. Kaküllü mü? O ne baba? Zifir Osman sinirle kapattı telefonu. Ceketinin cebine koyarken hala saydırıyordu. Eve varıncaya kadar da söylendi durdu. Yol boyunca düşündü. Eskiden iki katlı Rumeli şivesiyle harim dedikleri geniş bahçelerin içindeki evlerle dolu çok güzel bir köyde yaşıyorlardı. Arkalarında yemyeşil bir orman, önlerinde Karadeniz'in doyumsuz mavisi. Her evin önünde bir kara üzüm bağı. Etrafında çeşit çeşit çiçekler. Porta kapısının önünde sokağa sarkan bir dut ağacı, birkaç tane de incir. Şimdilerde bu güzelliklerden ne kalmıştı geriye? Eve varmak üzereydi ki rahmetli komşusu Rafet Aga'nın oğlunu gördü. Yeni aldığı arabaya binmeye hazırlanıyordu. "Selamün aleyküm kız hanım" diye seslendi.
Müsait bir zamanda sizin traktörle benim yerleri bir sür de paracığı neyse verelim. Aleykümselam Osman Aga dedi komşu çocuğu. Traktörü sattık, yerine de bu arabayı aldık. Kusura bakma, babam öldüğünden beri yatıyordu kapının önünde. İstedik çürümeden satalım. Yaşlı adam kafasından kasketini çıkardı. İyi ya, te öyle olsun cevabını verdi. Yapacak bir şey yoktu. Komşusu Rafet Aga öleli beş sene olmuştu. Sanayide tornacılık yapan oğlu baba ocağını yıkmış, yerine beş katlı bir bina yaptırmış, kardeşleriyle beraber oturuyordu. Tarla tabanla ilgilenen kimse kalmayınca traktör de bir köşede mahzun öylece duruyordu. Eskiden köy olan, şimdilerde kentin yuttuğu bir mahalle haline gelen Papazköy'ün son geleneksel evlerinden biriydi Zifir Osman'ınki. Eşeğini evin altındaki küçük ahıra bağladı. Önüne yemini, suyunu koydu. Sonra hayvanın sırtını sıvazladı. Korkma be kaküllü dedi. Ben sağken ne tarla satarım ne de seni. Lakin ben ölünce damat ne yapar bilmem. Rahmetli Rafet Aga'nın kızanları gibi önce tabu evi yıkarlar. Sonra seni de Rafet Aga'nın takos traktörü gibi üçe beşe bakmadan verirler teoracını bilmem işte. Eşek kocaman gözlerini kırpıştırdı. Dile gelseydi ne derdi bilinmez. Lakin öylesine yorgun görünüyordu ki bu yaz tütün bohçalarını getirip götürmeye hiç de istekli değildi sanki. Sahibi ahırdan çıkınca yere çöktü, uzun uzun anırdı. O sırada rahmetli Rafet Aga'nın gelini mutfakta televizyondan öğrendiği Selanik gevreği tarifini yapmaya çalışıyordu. Eşeğin sesini duyunca kendi kendine çemkirdi. Bu ne ayol dedi. Şehir ortasında eşek mi olmuş Mari? Belediyeye şikayet etmek lazım artık bu Zifir Osman'la şu pire torbasını.